11-11-2024 yıl Milli Ağaçlandırma Günü sebebiyle Orman İşletme Müdürlüğü olarak da 1450 adet fidanımız gelmişti. Bunları da halkımız ücretsiz olarak dağıtımını yapıyoruz şu anda. Çeşitli türlerimiz var. Mavi selvimiz var. Yine dikimini yaptığımız ceviz, aşısız ceviz, ıhlamur ağacı, kestane ağacı ve diğer sürünücü bitkiler dediğimiz süs bitkilerinden olan ağaç türlerimiz var. Bunların dağılımını yapmaktayız vatandaşımıza. Önemli olan amacına hizmet etmesi, vatandaşımızın dikmesini ümit ediyoruz. Bu sebeple de hepsine teşekkür ediyoruz. Yoğun bir ilgi vardı. Şeylerle paylaşımı. Size de teşekkür ediyoruz böyle bizi yalnız bırakmadığınız için. Sağ olun.